Dünya bize öğretildiği kadar masum bir yer değil. Her ulusun, her kararın, her krizin arkasında görünmeyen bir el, duyulmayan bir ses, iz bırakmayan bir mimar vardır. Ve biz çoğu zaman farkında bile olmadan o mimarların çizdiği haritanın üzerinden yürüyoruz. Bu program işte o haritanın karanlık yüzlerini ortaya çıkarmak için var. Kapitalizmin doğduğu yere ineceğiz. Bu sistemin insanı nasıl ele geçirdiğini konuşacağız. Nasıl seçim yapmadan seçiyormuş gibi hissettirildiğimizi, nasıl özgür olduğumuza inandırıldığımızı, sonra ekonomi denen şeyin rakamlardan ibaret olmadığını, kontrol mekanizmaları üzerine kurulduğunu göreceğiz. Krediler, faizler, borçlar bir ülkeyi ayağa kaldırmak için değil, gerekirse diz çöktürmek için kullanılan sessiz silahlar. Ardından dünyanın tepe katına çıkacağız. Enerji, veri, teknoloji, dışarıdan bakınca ilerleme gibi görünen her şeyin aslında kimlerin elinde bir güce dönüştüğünü göreceğiz. Ve tam burada karanlık bir gerçeği hatırlayacaksınız. Elmas kırılmadığı için değerli değildir. Onu değerli yapan birilerinin milyonlarca insanın beynine kodladığı bir hikayedir aslında. Değer gerçekte bir madde değil, bir inançtır. Birileri o inancı yönetiyorsa dünyayı da onlar yönetir. Bu program işte o inancın nasıl üretildiğini gösterecek. Ve bazıları fark etmese de krallar kaybetmedi. Sadece herkes kaybedeni yanlış yerde aradı. Ama başlamadan önce, önceliği bir arkadaşımızdan gelen bir soru ile başlatmak istiyorum. Bu soru geldiğinde şunu fark ettim. Anlatacağım bütün konular kapitalizm, ekonomi, veri, enerji, küresel güçler hepsi bir şekilde bu meseleyle kesişiyor. Bu yüzden iklim kanunu programın başına aldım. Çünkü bu konu düşündüğümüzden çok daha derin sistemlere bağlı. Ve açık konuşayım. Bu soruların kesin cevap kaynağı ben değilim. Çünkü ortada çok fazla belirsizlik var. Ama yapabileceğim şu: İklim kanununa geçmişten bugüne bakmak. Belgelerle, örneklerle, kararlarla ve kendi bakış açımdan bu düzenin nereye evrildiğini anlatmak. Önce bunu açıklayacağım. Sonra dünyanın gölgelerine doğru yürümeye başlayacağız. Hazırsan başlıyoruz.